Değerli takipçilerim, Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına şahane bir atıştırmalık tarifiyle geldim. İçerisinde un yok, nişasta yok, çayın, kahvenin yanında sevdiklerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz pratik, masrafsız ve lezzetli elma pestilinin tarifini hazırladım. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hızlıca yapımına geçelim. Yeni ve en güncel tariflerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Öncelikle güzelce yıkanmış elmaların sap kısmını ve orta kısmını alalım. Elmaları blenderdan geçireceğimiz için soymamıza gerek yok. Evde kalmış, buruşmuş her türlü elmadan yapabilirsiniz. Sarı, kırmızı, yeşil, cinsi, rengi hiç fark etmez. İstediğiniz elmadan hazırlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben de karışık elmalardan hazırlıyorum. Elmaların orta kısmını aldıktan sonra uygun bir tencereye gelişi güzel elmaları doğrayalım. Ben bu tarifi yaklaşık dört kilo elmadan hazırlıyorum. Sizler dilediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Elmaların tamamını doğradıktan sonra kapağını kapatıp ocağa alalım. Kısık ateşte elmalar yumuşayana kadar pişirelim. İçerisine hiçbir su ilavesi yapmadım. Kendi suyunda iyice kaynayana kadar pişirelim. Ara ara karıştırmayı unutmayalım. Elmalar dağılıp yumuşadıktan sonra pürüzsüz olana kadar blenderdan geçirelim. Görüş ve önerilerinizi her zaman yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınızın her biri benim için çok değerli. Zaman buldukça yorumlarınıza cevap veriyorum. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum değerli takipçilerim. Sizlere kıvamını şöyle yakından göstermek istiyorum. Bu halde bile koyu kıvamda. Tekrar ocağa alalım. Çok kaynatmayacağız. İçerisine bir su bardağı toz şeker ilave edelim. Dilerseniz şeker yerine bir su bardağı pekmez kullanabilirsiniz. Kısık ateşte şeker eriyene kadar karıştıralım. Ve son olarak içerisine bir çay kaşığı toz tarçın ilavesi yapalım.
Tarçın elmaya yakıştığı için dilerseniz bir tatlı kaşığı tarçın ekleyebilirsiniz. Ben çok yoğun kokmasını istemediğim için bir çay kaşığı tarçın kullandım. Şeker miktarını dilerseniz azaltıp çoğaltabilirsiniz. dört kilo elmaya bir su bardağı yeterli geliyor. Peltemiz göz göz olup dışarıya pıt pıt atmaya başlayınca ocaktan alalım, ılımaya bırakalım. Yağlı kağıtları tepsiye yerleştirelim ve hafifçe bir fırça yardımıyla yağlayalım. Daha rahat çıkması için fazla yağını bir havlu peçeteyle alalım. Bu yöntemle parçalanmadan kolaylıkla bir bütün çıkartabilirsiniz. İlk sıcaklığı çıkan pelteyi tepsilere ekleyelim. Her bir tepsinin içerisine üç kepçe pelte yeterli gelecektir. Bir spatula yardımıyla tepsilere güzelce yayalım. Tepsilerimiz ne çok ince ne çok kalın olsun. Kalın olursa kurutması zor olur. İnce olursa hem zor çıkar hem de lezzetli olmaz. Buna dikkat edelim. Tepsi kullanmadan direkt yağlı kağıdın üzerine pelteyi sürebilirsiniz. Bütün tepsileri aynı şekilde hazırlayalım. Pestilleri cam kenarında veya açık havada, balkonda, masanın üzerinde kurutabilirsiniz. Pestillerin kuruması için hava alması önemli. bir iki gün içinde pestiller kuruyacaktır. Çok fazla kurumasına izin vermiyorum. Biraz yumuşak olursa yemesi keyifli olur. Kuruyup kurumadığını anlamak için kenarlarından rahat çıkıyorsa kurumuş demektir. Öncelikle kenarlarını çıkartalım. Gerisi kolaylıkla çıkıyor gördüğünüz gibi.
Şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Çıkardığımızda herhangi bir yırtılma, parçalanma olmuyor gördüğünüz gibi. Bütün pestilleri kağıtlardan ayırdıktan sonra şeritler halinde keselim. Boyutu sizlere kalmış, istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Çekilmiş yüz gram cevizin içerisine bir tatlı kaşığı tarçın ekleyip karıştıralım. Pestillerin içerisine bir tatlı kaşığı ceviz içi ekleyip muska şeklini verelim. Ben bir kısmını muska şeklini, bir kısmını rulo şeklini veriyorum. Dilediğiniz şekli verebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Çekilmiş ceviz yerine bir bütün cevizden de hazırlayabilirsiniz. Aynı şekilde muska şeklini vererek hazırlayabilirsiniz. İçerisine fıstık, badem, fındık da ekleyebilirsiniz. Tamamen tercih size kalmış. Pestil yapmak hiç bu kadar kolay ve zevkli olmamıştı. Dilediğiniz meyveden hazırlayabilirsiniz değerli takipçilerim. Aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınıza dönüş yapıyorum. İçerisinde un yok, nişasta yok, herhangi bir katkı maddesi yok. Kapaklı bir saklama kabına koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Çayın ve kahvenin yanında çıkartıp kolaylıkla sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Benim tarifim bu şekilde. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.